Herkese merhaba. Serbest Atış'a hoş geldiniz. dokuz Eylül Salı, güzel bir gün diliyoruz. Hemen malzemelere bakalım. Dün uzun bir gündü. İstanbul İl Başkanlığı C H P'nin bütün ilginin, haberlerin merkeziydi. Ve bu şu an ekranda görüyorsunuz polisin binaya giriş görüntüleri, e, gazlayarak işte plastik mermilerle grubu dağıtarak içeri girdiler. Zaten amaç e, neydi? Gürsel Tekin'in binaya girmesiydi ve Gürsel Tekin'e de bunu sağlamış oldular. A K P'nin kayyumuna A K P'nin polisleri, rejim e, muhafızları yolunu açtılar, önünü açtılar ki şu görüntü sağlansın diye, işte kayyum binaya girsin diye. E, evet, çok ciddi güçlü bir direniş yoktu. Zaten C H P yönetimi özellikle gerilimi tırmandırmak istemedi ama kayyuma da e, çiçeklerle karşılayıp kırmızı halılar serip hoş geldin demek gibi bir görüntü olmayacaktı. Neticede e, böyle bir direniş olacaktı. O da sağlanmış oldu. Bence e, bu açıdan e, amaç hasıl oldu ama elbette polisin karşısında duramazlar. Ne kadar kalabalık olursa olsun neticede gaz bombalarıyla, plastik mermileriyle, e, gücüyle gelen bir polis var. Eninde sonunda binaya gireceklerdi. Ama Gürsel Tekin'in böyle C H P'li üyeleri dövdüre, polise dövdürerek girmesi amaçtı. Bu sağlanmış oldu. Bu utanç onlara yetti. Diğer muhaliflere bu utanç yetecek mi bilmiyoruz. Bakalım. C H P e, Genel Merkezi'nin e, bir manevrası var. İl Başkanlığı'nı Genel Başkan'ın çalışma ofisi yaptı. Bu arada gördüğünüz fotoğrafta e, Özgür Çelik İl Başkanı, ondan en üst kattaydı. Makam odasında e, toplandılar, barikat kurdular. Oraya çıktılar milletvekilleri ve diğer parti yöneticileri. Açıkçası polis de onların olduğu kata gelmedi. İlk başta kayyumun koltuğa oturması, onu binaya sokmaktı amaç, o hasıl oldu. Zamanı yiyecekler. Gürsel Tekin diyor ki bu e, kanunsuz bir durum. İl başkanlığı adresi değişemez ama C H P Bahçeli Evler e, ilçe başkanlığını e, yeni il başkanlığı adresi olarak bildirdi. Bazı işte neden e, il başkanlığı değiştirildi, işte böcek ilaçlaması gibi sosyal medyada iddialar var ama henüz teyit edilmedi. Ancak Yüksek Seçim Kurulu ve valiliğe e, adresini değiştirdiğini iletmişler. Artık Genel Başkan Çalışma Ofisi bugün Özgür Özel'in ziyaret etmesi bekleniyor. ÖzgürÖzel bugün İstanbul'a gelecek. Aslında programında yoktu. Neden? Sabah şimdi şu saatlerde Anıtkabir'e doğru yolda. Akşam da tekrar Ankara'da parti meclis toplantısı var. İstanbul'a sadece bu özel durum için geliyor. Taksim'e gelip saat ikide çelenk bırakacaklar. Gürsel Tekin dün T G R T ve diğer yandaşlardaydı. Genel başkanı elbette karşılayacağız. Bizim genel başkanımız dedi. Bir de pişkince şunu söylüyor. Ben bunların abisiydim. Ne oldu da bir anda canavar olduk ya diyor. Ne oldu acaba yani? Bir anda ne oldu da sen <laughs> canavar oldun? Ya insanları gazı bombaya boğdurdunuz. A K P'nin rejim muhafızları sen binaya gir diye insanları itti kalktı.
Durum bu. Yalnız bu bir e, İstanbul tatbikatıydı, İstanbul provasıydı. Başarıya ulaştı. Esas amaç C H P'nin genel merkeze e, el koymak. on beş Eylül'de e, mahkeme var. Karar çıkacak. Öncesinde de karar çıkabilir. Bu mutlak e, butlan denen e, C H P yönetiminin görevden uzaklaştırılması, bir kayyum atanması, bir çağrı heyeti atanması. Bunun da Kılıçdaroğlu olma ihtimali çok yüksek. E, şimdi tabii bu başarıya ulaştı. C H P'ler ne yapacak? E, ne oldu? altı gün sonraya bir şey alındı. E, biliyorsunuz. Genel kurul kararı çıktı. Bu hiçbir anlam taşımayabilir. Neden? Çünkü mahkeme öyle bir karar verir ki hem delegeleri işlevsiz hale getirir, onları da görevden almış olur. Yüksek Seçim Kurulu kurultayın yapılmasına karar vermez. Yani Özgür Özel'in e, kayyum sadece altı gün kalacak tahmini pek doğru değil. Bu İstanbul tatbikatında gördüğünüz gibi polis kuşatacak, partililer direnecek ama neticede polis e, gücü olan e, işte gaz maske şeyi var, gazı var, mermisi var. Neticede savaşmayacaksın. Yani polis de çatışmayacağına göre eninde sonunda içeriye girecek, içeridekileri çıkartacak, zamanı yiyecekler, basınıyla, medyasıyla vesairesiyle genel merkezi de ele geçirebilirler. Bu başarılı tatbikatı C H P Genel Merkezi'nin değerlendirmesi lazım. Ee, yani orada sadece ofisi değiştirerek genel merkezi kurtaramıyorsunuz. Görünüyor ki Erdoğan dün zaten Bakanlar Kurulu toplantısından sonra bağırsalar da çağırsalar da biz yapacağımızı yapacağız dedi. Aslında Gürsel Tekin e, diğer önceki il başkanlarını alarak gelecekti. Muhalif olan, yönetime muhalif olanlar ama kimse gelmedi. Geleceği tahmin edemedi. Daha sonra yalandan Canan Kaftancıoğlu böyle bir tweet attı. Sessiz kalacakmış. E, çok eleştiriler var. Kendisini e, özellikle İstanbul Belediye Başkanı kazanılmasından dolayı çok fazla tebrik eden, değer veren insanları hayal kırıklığına uğratan bir mesaj attı. E, susmak en iyisiymiş. Halbuki şu durumda susunca aslında kayyuma destek vermiş oluyorsunuz. A K P rejimine destek vermiş oluyorsunuz. Bu da çok açık. Bakalım gelişmeleri takip ediyoruz. Bugün ne olacak? ÖzgürÖzel ile Gürsel Tekin karşılaşacaklar mı? Pek ben Özgür Özel'in buna isteyeceğini zannetmiyorum. Çünkü muhatap almamak lazım ama dün Gürsel e, Tekin binaya girdikten sonra C H P Genel Başkan Yardımcısı kendisine geldi. Anlıyoruz ki temas saymışlar, konuşmuşlar. Gürsel Tekin ben böyle olmasın diye falan laflar etti ama işte abi, başkan ifadeleri yok. Hani masaya vurdu falan, genel bunlar <laughs> sosyal medyada dolaşıyor ama neticede adamı muhatap almışsın. Dün aslında çok üzücü, Türkiye'nin konuşması gereken bir olay yaşandı. Bunu burada donduracağım çünkü YouTube'a güvenmiyorum. Ee, yayına erişim engeli getirebilirler. on altı yaşında bir saldırgan Balçova'da bir polis merkezine, karakola saldırdı. İki polisi şehit etti. Bir tanesi polis memuru Hasan Akın, diğeri de polis baş müfettişi Muhsin Aydemir. E, aynı sokakta oturuyormuş. Ailesine ait on yıllık pompalı tüfekle saldırmış. E, görüntüler de var. Allahu Ekber e, şey yapıyor, sloganları atıyor. Bu da hastanede yaralı olarak ele geçirildi. Ölmemiş olması güzel, en azından sorgulanacak. E, IŞİD olduğu tahmin ediliyor. Ancak pek IŞİD'in eylemlerine dön belli, benzemiyor. Neden? Çünkü genelde IŞİD e, gayrimüslimleri, Hristiyanları, Yahudileri hedef alan, turistleri hedef alan saldırgan e, şeyleri var. Türkiye'de eylemler oldu. Böyle polise, e, hükümete e, herhangi bir devlet saldırısı olmamış. Niye saldırsın ki diyeceğim. E, bakın sorgusu çıkar. Kendi kendini radikalleştirmiş olabilir. on altı yaşında olması ayrı bir skandal. Pompalı tüfekle karakola gelip iki kişiyi şehit etmesi ayrı bir skandal. Gözaltına alınanlar var. Bir tanesi İran vatandaşı. Şanlıurfa'da, Ankara, İstanbul'da gözaltına alınan beş kişi var. Ayrıca ailesini de sorgulamak üzere emniyete almışlar. Bakalım bunun arkasından ne çıkacak. İzmir'de kalalım, başka bir cinayet haberinin cenazesiyle devam edelim. İbrahim Güngör dün dualarla son yolculuğuna uğurlandı. O da Bornova'da daha sonra defnedileceği e, mezarlığa götürüldü. Kendisine başsağlığı diliyoruz, rahmet diliyoruz bir kez daha. İsrail bir tekneye saldırdı Tunus'ta. Şu an görüyorsunuz e, yukarıdan drone'la bir şey atılacak. Bu Sumud filosu var. Dünyanın birçok yerinde aktivistler e, gemilerle, filikalarla e, Gazze'ye doğru yol alacaklar. Ve bu sefer sayının fazla tutulması, elli altmış tekneden bahsediliyordu. Ana gemiden bir tanesi gördüğünüz gibi drone'lu bir saldırıya uğradı. Tunus'ta limanda beklerken şu an bütün aktivistler e, gemileri terk etmişler, otele çıkmışlar. Çünkü ne olacağı belli değil. Bunlar yakıt yüklü gemiler ve özellikle yakıt tanker, yakıtların olduğu yeri hedef almış bu saldırıda. E, bu da e, geminin kendi içinden kamera görüntüsü, saldırı olduğu zaman bir panik de yaşandı açıkçası. Görüyorsunuz Tunus'ta limanda bir drone bulunan gemiye saldırıyor İsrail, gemiler gelmesin diye. Köprüleri satıyorlar. Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ile beraber bazı otoyollar satılacakmış, özelleştirilecek, gelirleri işte alan şirketlere kalacak. Halbuki bunlar para basan yapılar. Hani zarar ettiğinden değil de işte devletin finansmana ihtiyacı var. Bunu da kim söylüyor bize? Bloomberg söylüyor. Bloomberg ajansının hükümet kaynaklarından aldığı habere göre Mehmet Şimşek'in böyle bir planı varmış. iki bin on iki yılında aslında özelleştirilmişti. Yaklaşık beş nokta yedi milyar dolar gibi bir meblağ Koç Ülker konsorsiyumu üstlenmişti ama daha sonra bu fiyat az diye Erdoğan iptal etmişti. Bir zam haberi, yurt dışı harcı e, bin liraya çıkartıldı. Sene başında arttırmışlardı. yedi yüz on lira olmuştu. Bir kez daha arttırmışlar. bin lira yapmışlar. Yani yurt dışına çıktığınız için haraç verdiğiniz dünyada <laughs> ben ülke bilmiyorum. E, yurt dışına çıkıyorsunuz diye para veriyorsunuz. Yani gerçekten yani uçanı kaçanı derler ya, aynen öyle. Basketbolda çeyrek final, Polonya ile karşılaşıyoruz Avrupa Şampiyonası'nda. Favori izlemeye korkuyorum çünkü bütün favoriler elendi. Sırbistan Finlandiya'ya, Fransa'da Gürcistan'a. O yüzden e, kazanalım diyelim. E, kazanırsak yarı finaldeyiz. Çok büyük bir ihtimalle Yunanistan'la karşılaşmamız e, mümkün. İnşallah turu rahat geçeriz, yolumuza devam ederiz diyelim. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.